Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeli yapacağım. Tasarımın üstü motifi bana ait ama alt kısmı farklı bir oyadan aldım arkadaşlar. Yapımı da Gamze'nin Renkli Dünyası'nda vardı zaten alt kısmı. Üstünü de ben kendim yaptım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki rengim var. Altın Başak altı yüz numara ve Leylak Açık Zümrüt arkadaşlar. Şöyle direkt alt kısmına başlayacağım. Alt kısmı çok basit aslında. Şöyle hemen sizlere göstereceğim. İpimi ilk önce şöyle sabitliyorum. Şöyle bir zincir çektim. Minik örümcek yapıyoruz arkadaşlar. beş tane. Hiç arada zincir çekmeden bakın minik örümcekler yapıyorum. iki üç şöyle dört bakın. Şöyle beş. beş tane örümcek yaptım. İlk yaptığım şu başlangıç kısmındaki zincirime şu şekilde sabitleyeceğim. Şuraya sabitledim. Şöyle batıp sık iğne yardımıyla yaptım. Bakın şu kısmı. İsterseniz örümceğin aralarında arkadaşlar bir tane zincir çekebilirsiniz. Burada ipimi kopartıyorum. Tek renkten de yapabilirsiniz bu kısmı. Hiç koparmadan da ilerleyebilirsiniz. Ben kopartıp da yaptım. Bilmiyorum, hoşuma gitti bu şekilde. Şöyle çakmağımla yakıyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Bakın şu şekilde beş tane yaptım ben bu kısmı. Şimdi sarı ipimi alacağım. Direkt sarı ipinizle yapabilirsiniz bu bölümü arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Bakın şuradan hemen iki tanesini, ilmeğimin iki tanesinin içine girdim. Bakın altında bir tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. İçine dolgu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane aldım. Bakın böyle topluyorum hepsini birlikte. Şu şekilde topladım. Şimdi aynı yuvamın içine şuraya ilk ilmeğimin içine şöyle batıyorum. Battıktan sonra iki zincir çekiyorum. Diğer bakın iki tane ilmeğimi tekrar alıyorum yan taraftan. Tek ilmeğim altında kalıyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekip tekrardan yirmi tane ilmek alıyorum arkadaşlar. Aynı yere tekrar batacağım. Aralarda iki zincir çekerek ilerleyeceğim. Ben bunu kamera arkası yapıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın en sonuncusunda yaptığım şu şekilde yirmi taneyi hepsini ilmeği topladım. Aynı yuvamın içine, yani iki tane ilmeğimin içine batıyorum. Şöyle ilmeklerimi toplayıp battım. Bakın tek ilmekler şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şöyle olacak yani. Şimdi bu kısımda iki zincir çekip şuraya batıyorum. Bakın şuraya ilk geldiğim, yani ilk yaptığım ilmeğime batıyorum. Buraya battıktan sonra şimdi arkadaşlar bir zincir çekip geriye döndüm. İki zincirimin içine tekrar batıyorum. Burada on sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, pardon, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane zincir çektim. Şimdi bu kısımda şöyle şuraya doğru batıyoruz. Eğer fıstığınız büyük geldiyse, yani büyük olduysa on dokuz yirmiye çoğaltabilirsiniz. Arada iki zincir çekmiştim. iki zincir olan yere batıyorum. Buraya battıktan sonra tekrar on sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle bakın. iki zincir çektiğim yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tekrar bakın iki zincir çektiğim yere batıyorum. Şimdi ben bunu kamera arkası, iki tanesini kamera arkası bitirip geliyorum hemen. Şimdi arkadaşlar bakın başlangıç kısmına battım ben. Şimdi hepsinin üstünde şöyle köprü oluşturduk. Tersine çevirdim. Şimdi buradan başlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim başlangıçta. on sekiz zincir çektiğimin üstüne şöyle pırpır yapıyorum. Şimdi iki zincir çekerek pırpır yapıyorum. iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, Şöyle sekiz, bakın. Şöyle dokuz, on, pardon. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Anlayabilirsiniz umarım. on, bakın on, on bir, on iki, şöyle on üç, on dört, bakın on dört, bir tane daha yapıyorum, on beş, on beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi diğer tarafa, diğer on sekiz zinciri çektiğim yere atlıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Fıstıklarımın üzerine bunu yapıyorum. Şimdi ben kamera arkası yapacağım bunların üstünü. Hiç arada zincir çekmeden direkt e, zincirinizin içine atlıyorsunuz. Hemen on beş tane iki zincirli pırpır yapıyorsunuz. Hemen ben arka kısımda yapıp da geliyorum. Ve arkadaşlar pırpır kısmını bitirdim ben. Şöyle yaprak kısımlarını şöyle minik şekilde üç tanesini yaptım. Bir tane daha yapıp hemen tülbent eklenişini göstereceğim. Arka kısmını çeviriyoruz ilk önce. Şöyle tığımı alalım. Çok basit bu kısım. Çok da çabuk oluyor. Sadece yakma kısmı biraz oyalıyor arkadaşlar. Şöyle e, ilk baştaki şu başlangıç kısmını yapmayacağım. Oradan eklenmesini yapacağım. Şöyle kenar kısmında e, üç dört tane şöyle küçük minik pırpır yapacağım. İlk yaptığım şuraya batıyorum. İlk pırpırımın içine batıyorum. Şu şekilde ters kısımdan doğru üç zincir çekiyorum başlangıçta. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer tarafa ilk pırpırımın içine tekrar batıyorum. Tersine çevirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvamın içine girdim. Şöyle ipimi de yok ediyorum. iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle şuradaki sık iğnemin içine de şöyle sabitliyorum düzgün dursun diye. Hemen çakmağımı alıp yakıyorum arkadaşlar. Şimdi tülbente eklemeden bunu ilk önce sizler ütüleyin motiflerinizi, sonradan eklemesini yapın. Şöyle bakın, kenar kısımlarında bu şekilde olmak şartıyla yapıyoruz. Şurada ipim çıkmış fıstığı yaparken. Ee, biraz daha örümceklerinizi bir tık daha büyük tutun arkadaşlar orta kısımda. O zaman daha da güzel olacaktır. Ve şuradaki e, pırpır sayısını on beş değil de on üç yapın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arada geçiş yaparken şuradaki e, e, zincirimiz, yani alt zincirimiz şöyle uzun dursun. Şura pırpırını on üç pırpır yaparak ilerleyin. E, onu fark ettim çünkü yaparken. Hemen tülbente eklenişini göstereceğim sizlere.
Şimdi arkadaşlar bakın tülbent eklenişini göstereceğim. Ara kısmını şu şekilde yapacağım. Ee, ara kısmını motife ekledikten sonra yapalım. Şöyle iki zincir çekerek ilerliyorum. üç, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle arayı kullandım. Bu şekilde yapacağım. Bir tane daha yapalım ilk önce. Bakın hiç zincir çekmeden şöyle örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane ilmeğimin içinden alıyorum. Burada pırpırımı yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere battım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine bakın aynı yuvamın içine şu şekilde dip kısmına batıyorum. iki zincir çekiyorum, bir sonrakine ilerledim. iki zincir çekiyorum, bir sonrakine tığ battısına batıyorum. E, motifinizi birleştireceğiniz zaman dört tığ battı. Bu yaptığım şu küçük e, minik örümceklerimizin üstüne de e, aralarına da üç tane tığ battı yeterli oluyor. Şöyle şimdi dört tane yaptım arkadaşlar. Şimdi uzun uzun bir, iki, üç, dört, beşinci yere. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın örümceğimi uzattım. Bir sonraki yere giriyorum. Tekrardan örümceğimi uzatıyorum. iki. Tırnağınızla tutuyorsunuz. Burada e, kalın pipetlerden kullanın. Kalem ince durur arkadaşlar. Bir tık e, büyük tutuyorum çünkü. iki. Bir sonraki yere giriyorum. Bakın iki. Şöyle üç uzattım. Şöyle dört uzattım bakın. Şöyle beş. Beşinci de şu şekilde örümcek yapıyorum. Hiç çıkarmadan dibinden tutarak son ilmeği örümcek yaptım. Şu şekilde bakın. Şimdi şöyle tersine çeviriyorum. İlmekleri düz bir şekilde alacağım çünkü. bir, iki, üç düz şekilde alıyorum bakın. üç, dört, şöyle bakın. Düz şekilde aldım. Hepsini birlikte çıkartıp şu şekilde batıyorum. Şimdi şuradan ipimi arka kısmına aldım. Burası biraz karışık olabilir. Bakın dümdüz duruyor. Şimdi motifimi alıyorum. Şöyle. Motifimi aldıktan sonra şurada yaprak kısmı küçük minik çiçek yapmadığım için o kısmın şöyle şu ara kısmına, yani geçiş yerine, hani iki e, Pırpır arasında geçiş yapmıştım ya, şurada zincir çekmeden pırpırları yaparken oraya batıyorum. Şöyle aldım, battım arkadaşlar. Burada tekrardan bakın, aynı yuvamızın içine şuraya tam orta kısmına sık iğnemi yaptım. Şimdi buradan şurada iki tanesini, iki ilmeği şuradan tekini bıraktım bakın. Bu tarafta olanı bırakıyorum. İki tane ilmek olanı şöyle sık iğne olarak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle altı, şöyle elinizle düzeltin arkadaşlar, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yaptım. Şu şekilde örümceğimi uzattım. Şu dip kısmına bir tane daha sık iğne yapıp şöyle dibine de batıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi iki zincir çekerek ilerliyorum. Aynı işleme iki zincir çekip ilerliyorum. dört tığ battı bırakıyorum burada. iki zincir çekip ilerliyorum. Burada da aynı işleme şuradakini yaptığımın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Burayı tekrar anlatmayacağım. Bakın. Görüyorsunuz zaten şu kısmı. Benim yaptığım şekilde yaparsanız bu şekilde çok rahat olur. Ama dip kısmına tercihim bir tane daha şu ilmekler alırken bir zincir çekiyoruz ya, bir tane daha çekin öyle tığınızı böyle çekme yapın ilmeklerinizi. Dip kısmına bir tane daha zincir olursa daha hoş durur arkadaşlar. Şöyle sonradan da motiflerinizi düzeltip çok rahat ütüleyebilirsiniz. Bakın şöyle. Ee, örümcekler, yani şurada yaptığımız örümcekler büyük olursa motifiniz daha düzgün duruyor arkadaşlar. Ben biraz bunu minik yapmışım. Şöyle hemen üstüne ütü bastığımızda çok da güzel olacaktır. Bakın bunun alt kısmı bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bunlar dönebilir arkadaşlar. Ama ütüyü vurduktan sonra dönme yapmaz. Çok rahat, çok güzel olur. E, alt kısmı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait. Üst kısmını ben yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz karışık anlatmış da olabilirim arkadaşlar. Anlamayan arkadaşlarımız olursa e, tekrardan anlatabilirim. Alt kısmında yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Modelimiz bu şekilde oldu. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.